Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere daha önce hiç duymadığınız orkideleri en sağlıklı şekilde yetiştirebileceğiniz ve bol bol çiçek açmasını sağlayacak 5 önemli püf noktadan bahsedeceğim. Bu 5 önemli püf noktayı mutlaka sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü eğer orkideleriniz hiçbir şekilde çiçek açmıyorsa bu anlatacağım püf noktaları ile artık herkes orkide bakabilecek. Hemen birinci püf noktaya geçelim. Eğer orkideleriniz vermiş olduğunuz sıvı bitki besinlere rağmen hiçbir şekilde çiçek açmıyorsa yapmanız gereken en önemli püf nokta hava değişimi yapmak. Bir orkidenin çiçek açabilmesi için sağlıklı köklere ve yapraklara sahip olması gerekiyor. Hava değişimi yapacağınız orkidenin de köklerinin ve yapraklarının sağlıklı olması gerekiyor. Yani orkidelerinizin böcekli ve hastalıklı olmadığından önce emin olmanız gerekiyor. Bundan emin olduktan sonra hava değişimi uyguluyoruz. Hava değişimi nedir? Hava değişimi mevsim geçişini fark etmeyen, çiçek dalı çıkarmayan orkideleri 4 gece 5 gün dışarıda bekletmektir.
Bir türlü çiçek açmayan orkideler için mutlaka uygulanması gereken metot ve bu metot %100 sonuç verir.
Hava değişimi için hava sıcaklığının 15 ve 18 derece olması gerekiyor. Geceleri 15 ve 18 derece olan gecelerde 4 gece orkidelerinizi bu şekilde dışarıda bekletiyoruz. Gündüzleri de rüzgar ve aşırı güneş almaması gerekiyor. Yarım güneş alan bir yere koyuyoruz. 4 gece ve 5 gün sonunda bu şekilde sağlıklı olan orkidelerinizi artık içeri alacağız. Yani günlerce, haftalarca bekletmiyoruz. Orkide bakımında ikinci önemli püf noktaya geçiyorum. Bunun için limon kullanıyorum. Sizler normal sarı limonları da kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı kadar limon suyunu sıkıyorum. Bir kasenin içerisine bir yemek kaşığı kadar limon suyunu koyup üzerine 200 milim su koyacağım.
Ve bu suyun içerisine yaprakların daha canlı ve parlak olabilmesi için neem yağı koyacağım. Neem yağı şart değil. Neem yağı natürel ürünler satılan marketlerde bulabilirsiniz. Nem yağınız yoksa sadece limon suyu da bu işi yapabilirsiniz. Özellikle orkide bakımında en önemli püf noktalardan yaprakların altlarını kontrol edip böcek ve hastalık olup olmadığını bakmamız gerekiyor. Bunun için bir pamuğu hazırlamış olduğumuz bu suyun içerisine daldırıp orkidelerin yapraklarını muhakkak hava değişimi sonrasında hem üstten hem de alttan silmeniz gerekiyor. Orkideler eğer çiçek dalı çıkarmıyorsa bir hastalık ya da böcek olabileceğini gösterir bu durum. Bu yüzden sizlere tavsiyem orkidelerinizi mutlaka ayda bir kere yapraklarını kontrol edin ve bu şekilde ayda bir kere limon suyu ile orkidelerinizin yapraklarını hem üstten hem de alttan silin. Böylelikle orkideleriniz daha sağlıklı olacaktır. Ve bu işlemi bütün yapraklara uyguluyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olup ve bildirimlerden haberdar olmak için sağ köşedeki zil sesini de açık konuma getirebilirsiniz. Orkidenin yaprak bakımını yaptıktan sonra şimdi üçüncü önemli püf noktaya geçmek istiyorum. Üçüncü önemli püf noktada orkidelerinizin kök gelişiminin daha aktif olabilmesi için nem oranını yüksek tutmak gerekiyor. Orkideler nemi seven bitkilerdir. Bu yüzden nem dengesini sağlayabilmek için ikinci saksı kullanmanız gerekiyor. İkinci saksıda kullanırken dikkat etmeniz gereken geniş olması. Yani elinizi bakın bu şekilde saksının yanına koyduğunuz zaman bu genişlikte olması gerekiyor. Eğer ikinci saksı kullanmazsanız orkidelerinizin kökleri çok çabuk nem kaybedecektir, su kaybedecektir ve daha sık sulamanıza sebep olur ve orkidelerin gelişimi daha yavaş olur. İkinci saksı orkidelerin gelişimini hızlandırır. Ve diğer en önemli dördüncü püf noktamız orkide sulama. Orkideleri nasıl ve hangi zaman aralığıyla sulamamız gerekiyor? Kesinlikle orkideleri direkt üstten sulamıyoruz. Orkide sulama zamanını sadece köklere bakarak yapmanız gerekiyor. Orkidelerin kök rengi bize orkidenin sulama zamanı hakkında bilgi verir. Bakın elimde iki tane orkide var. Bu beyaz ve grimsi orkide. Rengini görüyorsunuz. Bu orkidenin suya ihtiyacının olduğunu gösteriyor.
Bakın sol taraftaki gri beyaz, sağ taraftaki yeşil. Eğer kök rengi gri beyaz ise orkidenin sulama zamanı gelmiş demektir. Eğer sağ taraftaki gibi yeşil ise orkidenin suya ihtiyacı yoktur ve daha fazla su vermeyin demektir. Ve orkideleri sularken sadece 100 milim kadar su vermeniz yeterlidir. Bir su bardağı yani 100 milim. Bu orkidenin bütün suyu akşama kadar çekmesini sağlayacaktır. Bakın suyu koydum ve gördüğünüz üzere kökler hemen yeşile dönmeye başladı. Ve bu suyu akşama kadar çekecek. Sizlere özellikle orkidenin bir gün sonraki su çekimini de göstermek istiyorum. Kesinlikle çok fazla su orkidenin köklerinin çürümesine sebep olur. Bakın bir gece bekledi ve kök rengi yeşile döndü. Kök rengi bu şekilde yeşil iken su verirseniz kökler çürümeye başlar. Bu yüzden çok fazla su vermiyoruz. Bakın saksı içerisinde bir gün sonra kesinlikle su kalmadı. Yine çok yanlış bilinen orkideyi günlerce saksı içerisindeki su ile bekletmiyoruz. Fazla su verirseniz bu şekilde su kalır ve orkide günlerce bu suyun içerisinde kalırsa kökleri çürür ve yaprakları sararmaya, çiçekleri dökülmeye başlar. Eğer orkideye fazla su verdiyseniz bir gün sonra fazla olan suyu mutlaka bu şekilde döküp orkidenizi saksı içerisine koymanız gerekiyor. Benim verdiğim ölçüyle yaparsanız bir gün sonra su kalmayacaktır. Bu da yine orkidenin çiçek açması için en önemli püf noktalardan. Son olarak orkideleriniz eğer ki çiçek açmıyorsa yine dikkat etmeniz gereken bol ışık alması gerekiyor. Orkide nerede ve nasıl konumlandırılmalı? Orkide mutlaka bol ışık alan bir pencere kenarına konumlandırmanız gerekiyor. Orkideler ışığı seven bitkilerdir. Pencereniz güneşi ikindi ya da sabah kısa süreliğine alıyorsa orkidelerinizi bu pencere kenarına konumlandırabilirsiniz. Bol ışık alan ve kısa süreliğine güneş alan orkidelerin çiçek sayısı çok daha fazla olur. Bakın bu sadece ikindi güneşini alan bir pencerem ve gördüğünüz üzere orkideler bol çiçekli. Çiçek sayısının fazla olması tamamen orkidenin bol ışık almasıyla doğru orantılıdır. Bu anlattığım püf noktalara dikkat ederseniz orkideleriniz bol bol çiçek açacaktır. Çiçek açmayan orkide yoktur. Bunu unutmayın. Son önemli 5. püf nokta ise orkidelere sıvı bitki besinleri yani gübre vermek. Ben evde doğal gübreler hazırlıyorum.
Muz kabuğu suyu hazırlayacağım sizler için. Fakat sizler kanalımdaki bütün tarifleri uygulayabilirsiniz. Orkidelere bu anlattığım bütün püf noktalara dikkat ettikten sonra ayda bir kere mutlaka sıvı bitki besinleri verin. Bir muzun kabuğunu bakın 200 milim suyun içerisine koyuyorum ve bir gece bekletiyorum. Bir gece sonunda bu suyu bütün evdeki çiçeklerinize ve orkidelere gübre olarak verebilirsiniz. İsterseniz pirinç suyu, isterseniz aloe vera suyu, hepsini dönüşümlü olarak verebilirsiniz. Her bir saksı için 5 yemek kaşığı idealdir. Hiçbir zaman gübreyi çok fazla ve çok sık aralıklarla vermeyin. Ayda bir kere gübre vermeniz orkideler için yeterli olacaktır.
Bu anlattığım 6 püf noktadan sonra orkidelerimin sıfırdan nasıl yeni çiçek dalı çıkardığını sizlerle şimdi paylaşacağım.
Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olabilirsiniz.
Anlattığım bütün püf noktalar sizler için faydalı olmuştur. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olursanız çok mutlu olurum. Videolarımdan haberdar olmak için sağ köşedeki zil sesini de açık konuma getirmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.